Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Top Eleven videosuyla tekrar karşınızdayım. Bildiğiniz gibi bugün sezonumuz, yeni sezonumuz başladı arkadaşlar. Sezon raporunu incelemeden önce şu duyuru yapayım arkadaşlar. Bundan yaklaşık iki üç ay önce kanalımda teknoloji videolarına da yer vereceğim demiştim ama, e, daha sonrasında maalesef okulla alakalı ve stajla alakalı çok yoğun olduğum için yapamamıştım. Önümüzdeki haftalarda, e, teknoloji videolarına devam edeceğim arkadaşlar. Aynı zamanda ilerleyen haftalarda War Thunder ve Black Desert Online gibi oyunlarda canlı yayın açmayı düşünüyorum. Şu an, e, upload hızımı bir ayar çekmeye çalışıyorum. Biraz düşük. E, internet paketimi yükselteceğim çok büyük bir ihtimal. Onu söyleyelim. Şimdi arkadaşlar önceliğimiz sezon raporu. Zaten dün, e, ligden şeyden bahsettik ama genel bir geçen sezon ne yaptık onu bir görelim. otuz dokuz galibiyet diyor arkadaşlar. yirmi dokuz maçta gol yememişiz. Bakın sadece ligi alabildik maalesef. E, Kupada ve Şampiyonlar Ligi'nde, e, bizi bir adam gerçekten güzel eledi arkadaşlar. O adam bu sezonda var. Birazdan ondan da bahsedeceğim. Baktığımız zaman, e, maçlarımızın yüzde seksen dokuzuna katılmışız. E, normal çünkü hemen hemen her lig maçına katıldım arkadaşlar. E, çünkü averajla bir ara bir puan öndeydim. Averajı da yükseltmek için yani ne olur ne olmaz bütün maçlara katılıyordum. Şimdi bakalım ligde zaten dün söylemiştik, Nihat Genç gol kralıydı. E, ligi açık ara yani sekiz puan farkla kapattık. E, bir defa kırmızı kart görmüşüz. E, dokuz defa sarı kart ve bakın arkadaşlar bu sezon sadece beş defa ligde, e, sakatlık yaşamışız ve yirmi altı maçın sadece beşinde. Bu yeni güncellemeyle ben şunu fark ettim, artık, e, daha sık kart görüyorsunuz. Bakın bunlar çoğu maçta kolay olduğu halde top çalma kartları gördük. Ama sakatlık eski oranla daha az arkadaşlar. Onu söyleyelim. Nihat Genç gol kralı, derecede de en iyisi. Fevzi Çakmak da asist kralıydı arkadaşlar. Ligde gayet iyi bir, bakın yenilgisiz bir şekilde ligi bitirdik. Kupada bu adama elendik arkadaşlar. Nihat Genç bakın, e, dört tane şey olmuş, e, dördüncü olmuş daha doğrusu, on altı gol atmış. Ve bakın sarı kart, kırmızı kart görmemişiz ama bakın az maç oynamamıza rağmen sakatlık burada biraz fazla. Bilmiyorum yani kupada biraz fazla ama ligde çok çok az sakatlık yaşadık. Yani bu da ilginç. Bakın arkadaşlar, e, koskoca ligde yirmi altı maçta beş tane sakatlık var.
Yani, e, sekiz maçta üç sakatlık. Neredeyse her iki maçta bir sakatlık yaşamışız kupada. O da çok garip. Yani gerçekten ilginç. Şampiyonlar Ligi'ne geldiğimiz zaman da arkadaşlar, Şampiyonlar Ligi'nde sadece bir defa sakatlık yaşamışız. Yani gerçekten bu ilginç arkadaşlar. Yani şu istatistikler, yani on iki maçta bir sakatlık, diğer şeyde o kadar fazla sakatlığın olması bana çok çok garip geldi ama yeni güncellememizle, yani iki, Top Eleven iki bin yirmi dört ile beraber artık şunu net olarak söyleyebilirim. Eğer takımınızın kondisyonu iyi bir şekilde maça çıkıyorsa çok kolay kolay sakatlanmıyor, sakatlanmıyor arkadaşlar oyuncularınız. Ama dediğim gibi e, kondisyon düşük başlarsanız, yüksek pres ve adam adama markaj yaparsanız sakatlanma ihtimalleri daha fazla. Çünkü kondisyon ne kadar çok düşerse, sarıya veya kırmızıya görürse oyuncunuzun kondisyonu, sakatlık ihtimali artıyor. Bakın burada kırmızı kart görmemişiz. Çok iyi ama bakın kart sayısı fazla. Yani neredeyse her ma-, bir maçta, yani üç maçın ikisinde diyelim kart görmüşüz. Burada oyuncularımızın gelişimi var arkadaşlar. Ee, bakın yani oyuncu akademisine ben bir tanesine vermiştim buna, kaleciye. Ee, siz bilmiyorum verdiniz mi ama oyuncu akademisinde şöyle bir husus var arkadaşlar. Ee, oyuncunuzun o verdiği beceri ne kadar fazlaysa, atıyorum germe becerisi verecek. Atıyorum ya da kalecide hangi şey var? Açılma becerisi veriyor o antrenman. yüzde üç yüz atıyorum o beceri. İstediğiniz oyuncu akademisini verin. Oyuncunuzun o şeyi artmıyor. Atıyorum, e, açılması yüzde ellidir. Aynı akademiyi, akademi antrenörünü oyuncuya verirseniz oyuncu daha fazla artıyor. Onu söyleyelim. Ve diğer o-, oyunculara bakmaya gerek yok. Zaten hemen hemen hepsi aynı oranda gelişiyor arkadaşlar. Bakın Nihat Genç'te şöyle bir olay var. yüzde altmış dört ile başlamışız. yüzde seksen bire kadar gelmiş. Hatta seksen iki olacakmış neredeyse. Aslında bu daha fazlaydı. Biliyorsunuz özel sponsor normalde direkt olarak işte yüzde on beş şut becerisi, cart becerisi, curt becerisi falan verirdi. Ama artık ne veriyor? Ee, antrenör veriyor arkadaşlar. Bu akademi antrenörü veriyor. O yüzden Nihat Genç'in becerilerinin gelişmesi çok zor. Yani adamın şutu yüzde üç yüz. Daha demin bahsettiğim olay olduğu için adam gelişmiyor. Ama biz ne yaptık? Bakın, e, maçlarla yüzde yirmi beş gelişmiş. Antrenmanlarla çok az gelişiyor arkadaşlar. Bunun nedeni oyuncumuz yaşlı, yirmi sekiz yaşında ve, e, maçlarla da şöyle gelişiyor. Maçın adamı olursa puan alıyor, yüzde dört alıyor. Bu geriye kalanlarda, e, video alıştırmaları etkinliğinden geldi. Bu sezonda gene aynı şekilde antrenör veriyor özel sponsorda oyun. Onu biraz sonra zaten ödüllere bakacağız. Ama, e, bu şekildeydi. İnşallah yani Nihat Genç bu formunu devam eder. Çünkü, e, bu oyuncuyu aynı Hasan Kaygusuz gibi jübilesini yapana kadar kullanmak istiyorum arkadaşlar. Onu söyleyelim. Şimdi yeni kadromuza bir bakalım.
Yeni kadromuzda neler değişti? Arkadaşlar bu oyuncumuz geldi altyapıdan. Adını Nuri Killigil yaptım. Azerbaycan Fatih'i ve ben de takımın adını arkadaşlar Azerbaycan yaptım. Biliyorsunuz, e, Karabağ'da Ermenistan'da bir gerilim var. Ben de böyle bir yol izledim. E, şunu söyleyeyim. Oyuncu ilk maçında gayet iyi oynadı. Ve, e, zaten geçen sezon yani dün akşam takım gücünü çok düşürmedik. Sadece bir oyuncu yolladık. Ve zaten yerine de altyapıdan geldi ki ondan dolayı da göreceksiniz birazdan kupada biraz güçlü rakiplerimiz var. Ama olsun, kadromuz iyi arkadaşlar. Yani üç bir dört bir bir şu özellikle orta saha D M C, M C, M L, M R, A M C hattı. Şuradaki oyuncularınız iyi ise takımınız gerçekten muazzam ötesi oynuyor. Ben onu fark ettim. Yani D M C'miz bile hücuma çıkıyor, pas veriyor, asist yapıyor. Bu, e, formasyonla bu sezon oynayacağız. Ara ara bakın arkadaşlar, buna ben A M C verdim. Özel sponsorun verdiği pozisyon özelliğiyle. Ara ara bunu A M C'ye, bunu santrafor alırım ama şunu şöyle söyleyeyim. Nihat Genç'i neden A M C'de oynatıyorum? Arkadaşlar Nihat Genç eğer A M C'de oynarsa şöyle bir durum var. Göstereyim. Bakın burada ortamızın yüzdesi var ya. Nihat Genç'i A M C'ye koyduğumuzda hem hücumun, e, puanı artıyor hem arkadaşlar orta sahanın. Hatta bir deneyelim. Bakın Nihat Genç'i buraya aldık. Hücumu aldık. Hücumumuzun puanı bakın arkadaşlar aynı kaldı. E, orta sahamız düştü. O yüzden şöyle tekrardan yükle diyelim. Yani onu söyleyelim. Yani D M C bakın yüz otuz dokuz oldu tekrar. D M C arkadaşlar savunma ve orta sahanın becerisini arttırıyor. A M C'de orta saha ve hücum, onu söyleyelim. Çünkü şöyle bir durum var. Onu fark ettim son iki sezondur. İnsanlar artık santraforla değil sadece A M C ile sahaya çıkıyor. Çünkü A M C'si iyi olduğu zaman hem hücum hattının ortalaması iyi oluyor hem de orta sahanın. Aynı şekilde D M C'yi de. Hatta bazı oyuncular, e, D C'lerini birer ikişer yıldız yapıyor. D M C'sini sekiz dokuz yıldızı yapıyor. Ondan da zaten bahsedeceğim ki Şampiyonlar Ligi'nde geçen sezon şampiyon olan, e, adam da o taktikle olmuştu. Defansı çok güçsüz ama orta sahası A M C'sinden D M C'sine kadar hepsi çok güçlüydü. Öyle bir durum var. Şimdi arkadaşlar rakiplerimize bakalım. Kupada ilk maçımızı dokuz sıfır aldık. Çok kolay bir rakipti yani seksen altılık ve bakın bu adam yüz, e, level'ı altmış bir kendi şeyinde arkadaşlar. Bu adamın gücü zaten altmış altı.
Çok çok ufak bir rakip. Kaldı ki şöyle bir durum var. E, bakın e, bu arkadaşımız galiba Azerbaycanlı, isminden anlayacağımız gibi. E, gücü iyi arkadaşlar. yüzde yüz otuz dokuz bizden güçlü. Bir sonraki turda çok büyük bir ihtimal bu arkadaşla eşleşeceğiz. Ve kupada böyle çok rakip var. Şu rakibimiz zaten öyle arkadaşlar. Bakın daha demin dediğim gibi birer yıldızlı oyuncular var. D M C'si iyi. Bakın orta sahası çok iyi. Kalesi iyi. Defans çok kötü. Böyle oyuncular da var. Tabii bunlara karşı ben büyük bir ihtimal çift santrofor oynarım. Defansı böyle kötüyse başka çünkü yapacak bir şey yok. Yani defansı kötüyse çift santroforla adamı yenmeye çalışacağız. Yani güçlü rakiplerimiz var. Hatta şöyle tekrar bir göstereyim. Bakın geçen sezon bizi kupadan da eleyen adam. E, Şampiyonlar Ligi'nden de eleyen adam. Gene aynı, e, kupadayız. Hatta Şampiyonlar Ligi'nde de aynıyız. Ben gruplara tek tek baktım. Dedim ki yani bu adamı görmeye çalıştım. Dedim göremedim. Son gruba düşmüş arkadaşlar. Son gruptaydı. Ve bakın bu adamın gücü sabah yüzde kırkın başındaydı. yüzde kırk dokuz olmuş. Bu herif böyle arkadaşlar. Yani adam gücünü sezon sonuna doğru yüz altmışa, hatta birkaç gün sonra yüz altmışa kadar çıkartıyor. Yeşil paket mi harcıyor artık, ne yapıyor bilmiyorum. Takımını güçlendiriyor. Ve bu adam bize yaklaşık üç dört sezondur başımıza bela oldu. Şimdi diyebilirsiniz hani abi ligde kal bir sezon idare et. E, ligde kalsam da çok büyük bir ihtimal gene buna benzer bir adam illa karşıma çıkacak arkadaşlar. Onu söyleyelim. O yüzden, e, ligde kalmanın pek taraftarı değilim. Önemli olan benim için aynı lige düşmeyelim. E, aynı lige düşme ihtimalimiz var. Çünkü kupada ve Şampiyonlar Ligi'nde özellikle kupadaki rakiplerinizin çoğu genelde arkadaşlar ligde karşınıza çıkan rakipler oluyor. Yani genelde bize yakın ve bizden güçlü rakipler var. Bizden düşük rakiplerde altmış birinci seviye arkadaşlar. Yani biz üst seviyenin en düşük adamları, e, altmış level'ın altmışıncı seviyenin yüksek adamlarla eşleşiyor kupada. Genelde öyle oluyor son üç dört sezondur. Ama yani, e, güçler eşit arkadaşlar. Hemen hemen eşit ama şunu da söyleyelim. Evet eşit ama, e, yani oyun tarzları yok genelde. Bizim, e, kadromuzun oyun tarzı ve özel yeteneği çok iyi. Evet bizden güçlü rakipler var ama biz o farkı oyun tarzıyla, taktikle işte bir şekilde kapatacağız. Özellikle oyun tarzı son işte iki bin yirmi dört güncellemesiyle beraber artık özel yeteneklerden bile daha önemli oldu arkadaşlar. İsterseniz şimdi özel sponsor görevlerine önce bir ödüllerine bakalım. Arkadaşlar Özel sponsorda gene Elite Premium aldım. E, Microsoft Store'dan eğer oyunu indirip öyle girerseniz Premium otuz beş lira, Premium Elite'de kırk iki buçuk mu kırk dört buçuk mu ne, onu söyleyelim. Her sezon söylüyorum. Yani telefondan gidip yüz otuz liraya almayın arkadaşlar. İlla evinizde bir Windows sekiz nokta bir, sekiz veya Windows on, on bir bir laptopunuz vardır. Bilgisayarınız masaüstü de olabilir, fark etmez. Yani buradaki esas amaç Windows sekiz ve üzeri olsun ki Microsoft Store olsun. Microsoft Store'dan Top Eleven'ı indirin ve oradan girin. E, Hotmail veya artık, e, Microsoft'un hangi e-mail hesabınız varsa oradan kartınızı ekleyin. kırk iki liraya, kırk iki buçuklu galiba. O fiyata Elite'i alın. Sa-, zaten telefondan Premium alıyorsanız o kırk dört lira arkadaşlar. Burada aynı paraya Elite'ini alıyorsunuz. Onu söyleyelim. Arkadaşlar bu sezonda şöyle bir durum var. Bakın artık gene antrenör veriyor. Doğrudan beceri vermiyor oyun. Yani bu bizim için çok sıkıntı. Şundan dolayı arkadaşlar, Nihat Genç tarzı oyuncuları ben, e, daha önce kaygısız vardı. Onu hep buradaki becerilerle, video analizi etkinliğiyle, video alıştırmaları pardon, onunla yapıyordum. Ama artık oyuncu yaşlandığı için buradaki antrenörler etki etmiyor arkadaşlar. Hem oyuncu yaşlı hem de becerisi yüksek olduğu için atıyorum şurada ne vardı? Ofansif ne, ne şey yapıyor? Burada yazmıyor. Alınca göreceğiz. Atıyorum şut. Nihat Genç'in zaten şutu yüzde üç yüz arkadaşlar. E, yaşı da var. Adama bu antrenörü versek de yüzde bir dahi artmıyor o becerisi. Öyle bir sorun var. Ama gene aynı ödüller arkadaşlar. Normal ödüller de premium ödüller de aynı. Bir tek fark var. Bakın şurada normalde bir yüzde on kondisyon olurdu. Ekstradan bir de yüzde yirmi. Şu an sadece yüzde yirmi var. Yani toplamda geçen sezon yüzde otuz bir kondisyon düzeltmesi oluyordu. Şimdi yüzde yirmi. Bu antrenman bonusu özel çarpı iki. Bunu almanıza aslında o kadar da gerek yok. Bir gün öncesinden reklam videosu izlerken, e, kaç tane antrenmanda video harcıyorsunuz? on iki katı kadar video bırakın. Zaten o şekilde yapacaktır. Ve kaleci antrenörü veriyor arkadaşlar. İşin garip ş-, tarafı. Normalde vermezdi. Kaleci verdi. Ve, e, normal ödüllere baktığımız zaman dikkatimi çeken M L veriyor arkadaşlar bu sezon. Ama korner ustası veriyor. Yani keşke şu M L'yi oyun kurucu veya top sürme verseydi de hani ben evet kullanmayacağım ama gerçekten kullanmak zorunda olan oyuncular var. Mesela bunun atıyorum oyun kurucu olsa bir de şuradaki ikinci özel yeteneği top sürme verseniz buna M L'ye oyuncunuz gerçekten bir de tabii yedi yıldız çıkarsa çok çok iyi olur. Ya da buradan artık, e, premium özel yetenekten Belki pas kesme de verebilirsiniz ama yani genelde kanat oyuncularında M L'de top sürme öncelikle, ikinci şeyde oyun kurucu oluyor arkadaşlar. Oyunda böyle bir durum var. Gene bir santrofor veriyor. Bu zaten yedi yıldız veriyor arkadaşlar genelde. Bunu da genelde zaten beş yıldız veriyor ama belki hani şanslıysanız altı veya yedi verebilir. Gene ümit veren bir oyuncu var. Bunu şöyle yapacağım arkadaşlar. Bu sezon A M L oyuncu çıkartmak istiyorum ama sahte kanat, e, oyun tarzı vermezse sezonun başında ya da sonlarına doğru yetiştirmeyeceğim. Ve bakacağım, buna da A M L alacağım. Hangi A M L'nin işte boyu kilosu uygunsa ona, e, şey yapacağım. Gerekirse token basıp, e, antrenör vereceğim. Çünkü kırmızı paketimiz fazla. iki yüz elli kırmızı, e, elli token verip arkadaşlar oyuncumuzu Gençlik Akademisi'nde yetiştirebiliriz. Yani ödüllerimiz bu şekilde tipik arkadaşlar. Artık pek değiştirmiyorlar ödülleri. Dediğim gibi şuraya bir şey olsa iyiydi. Ekstradan şuraya bir yüzde on. Mourinho desteğimi yüzde sekiz arkadaşlar. Bu sezon, geçen sezon galiba yüzde beşti. Bir o farklı. Bir de, e, tutuşan golcüler. Ve arkadaşlar Elite'in farkı şu. E, oyuncunuz eğer tutuşuyorsa maç sonunda verdiği, maç içerisinde verdiği ödül çarpı iki. Geçen sezon nasıldı? iki tane bonus veriyorduk. O şekilde hallediyorduk. Bu sezon Elite'de öyle bir olay var. Şimdi şeye gelelim, görevlerimize gelelim. En aşağı indik. Arkadaşlar dört tane federasyon maçı, dostluk maçı kazan diyor. Bunu şöyle yapıyorsunuz. Yedekte bir hesabınız olsun. Başka bir telefondan ya da cihazdan. Oradan gelin, atıyorum. Oradan farz edelim. Buradan federasyon bölümüne gelip buradan oyuncunuza şey yapabilirsiniz. Dostluk maçı atınca bu normal dostluk maçı olmuyor. Federasyon dostluk maçı oluyor. Yani illa kendi federasyonunuzdaki adamla maç yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Onu söyleyelim. Bu görevi bu şekilde yapabilirsiniz. Kolay bir şekilde. Bu görevde zaten kupa maçında yaptık. Birlik maçına ilk on birinde yirmi dört veya daha genç olan iki oyuncuyla başla. Zaten biz her sezon, artık gerçi her sezon değil ama iki sezonda bir altyapıdan oyuncu kadroyu soktuğumuz için yani yirmi, yirmi dört yaşından daha küçük en az iki oyuncu oluyor arkadaşlar. Son şuradaki yaptığımız görevlerden bakacak olursak, e, D C, D L, D R ile altı antrenman tamamla. Bu da zaten kolay bir ant şeyimiz arkadaşlar, görevimiz. Buradan gelin alan seçtiğin.
Ve birer tane ısınma antrenmanı yapmanız yeterli arkadaşlar. Birer tane yaptığınız zaman bundan tabi altı defa yapacaksınız. Görevi tamamlıyorsunuz. Sabah şöyle bir olay vardı. Şurada e, Vietnam dilinde mi ne garip bir dilde yazıyordu arkadaşlar. Onu düzelttiler. Bir hücum oyuncusu antrenörle anlaş. Yani eğer e, paranız varsa otuz beş liraya da verebilirsiniz. beş yüz token de verebilirsiniz. Yani gerek yok bence bu. Hani ben Paycell'de falan olsa belki puanım. Arkadaşlarıma soracağım. Paycell'de varsa onların. Gerçi telefonda kırk dört lira yapıyor burası. Şu an masaüstü otuz beş lira. Çok büyük bir ihtimal e, standart hücum yapmam. Çünkü hücum yapacağım. Bakın arkadaşlar onu da göstereyim. Şimdi mesela atıyorum Nihat Genç'e verdik. Bakın Nihat Genç'in becerileri çok çok az artıyor. Yani şutu artmıyor, bitiriciliği artmıyor. E, top sürme hadi artıyor. Orta artıyor da ortaya pek kullanmıyor Nihat Genç. Ortadan yardırdığı için orta pek açmıyor. Yani hiç gerek yok aslında. Tabii bunu şöyle yapabilirsiniz. Atıyorum siz altyapıdan yeni bir oyuncu çıkarttınız. Aynı bizim şu M C'miz gibi. Bakın bunda bayağı bir veriyor becerileri. Hücum becerilerinin çok çok fazla. Bakın kırk dokuz ila yüzde altmış bir arası arttırıyor. Genel beceriyi de yüzde on altı ile yirmi arası yapabilirsiniz ama bence pek gerek yok gibi arkadaşlar. Çünkü e, parayı geçtim. Normal iki günlük yaparsanız beş yüz token, yüz elli tokenlik yaparsanız yirmi bir gün sezon sonunda alacaksınız. Yani hiç gerek yok arkadaşlar. Standart hücum diyor. Belki şu şeyler var mı? Bir hücum oyuncusu antrenörüyle anlaş. Şu hücumcu hücum var galiba. Ofansif diyor ama bu görevlerde yok galiba ya hücum. Yani şunları arkadaşlar saklayın. Belki ilerleyen özel sponsor görevlerinde oyun bunları isteyebilir. Yani atıyorum odaklı ofansif antrenör diyebilir. O yüzden bunları hemen sezon başında kullanmayın. Sonlara doğru kullanın. Zaten sonlardaki maçlarınız genelde final maçlarınız kritik olur. O onlarda kullanın. Açık arttırmada dört oyuncu kazan. Bunu şu anlık yapmayın arkadaşlar. Şu an e, dört beş yıldızlık oyunculara bile adamlar on beş yirmi token veriyor. Tokenlerinize yazık edersiniz. Hiç gerek yok. Bunu sezonun ilk haftası bir bitsin. Ondan sonra yapın. Kaldı ki etkinliklerimiz olabilir. Etkinlikten önce ben pek transfer tavsiyesi etmiyorum. Etkinliğe girin. E, gücünüz belli olsun. Ondan sonra transferleri yapın ki etkinlikte karşınızda güçlü oyunun bot rakipleri olmasın. Herhangi bir rol için antrenman tamamla. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Biliyorsunuz e, takım gücünü düşürmesek bile ben yedeklerde hep yüzde birlik oyuncu bırakıyorum. Daha öncesinde de bakın şöyle bir oyuncumuz vardı.
E, D C. Bu tarz oyuncuları alın. Yani genç oyuncunuz varsa üç yıldızlı fark etmez. Bir tane mevki verin. Her gün, e, şöyle gösterelim. Gerçi oyuncumuzun kondisyonu yok ama yapacak da bir şey yok. Yani bir tane olmazsa verelim arkadaşlar sizler için. Bitti diyelim. Şuradan, e, bunu her sezon veriyor arkadaşlar. Yok özel yetenek, yok yeni mevki. O yüzden ben bundan sonra şöyle yapacağım. Evet, hızlı kontratak verelim arkadaşlar. Bakın bir tane aldı. Bunu her gün birer ikişer yapın. Boşu boşuna yeşil harcamayın. Çünkü bu görev nasıl olsa bitecek arkadaşlar. Yani elli, evet, puan biraz fazla gözükebilir. Belki sonlara doğru yeşil paket harcayıp basarsınız ama şu an için pek gerek yok. Zaten oyuncu günlük, e, üç saatte bir yüzde sekiz şey aldığı için kondisyon bence gerek yok. Bu görev şöyle arkadaşlar. Bu görevi hep veriyor. Bakın yeni rol veya yeni, e, yetenek aç, şey antrenmanı tamamla. Ben bundan sonra şöyle yapacağım. Aldığım o yüzde birlik oyuncularda sezon sonlarına doğru bir tanesine mevki, bir tanesine özel yetenek vereceğim. İşte kırk puana yakınken durduracağım antrenmanı. Diğer sezonun ilk gününde hemen antrenmanı devam edip yapacağım. Çünkü bunu hep veriyor. Ya rol veriyor ya, e, yetenek veriyor. Hatta aynı sezonda sezonun ilk günü, e, rol veriyor. Ortalara doğru yetenek veriyor. Duruma göre değişiyor. Onu söyleyelim. Özel sponsor görevlerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Başka anlatacak bir şeyim var mı diyorum ama şu anlık yok. E, ligin başlamasını bekleyeceğiz. Dediğim gibi e, başka da yapacak bir şeyimiz yok. Takımımız şu an için iyi. Transferi hiç bir şekilde ihtiyacımız yok. Zaten oyun tarzları iyi. Umarım, e, sıkı şutlar etkinliği geldiğinde sarılardan güzel güzel işte üç bin altı yüzden altı bin beş yüzden vururuz da, e, bu sefer token harcamaya gerek kalmadan arkadaşlar hallederiz. Şunu da söyleyelim arkadaşlar, sıkı şutlar etkinliği gelmeden, hatta şey de söyleyeyim. E, önce sıkı şutları söyleyeyim. Sıkı şutlar gelmeden buradaki ödülü almayın. Bir de arkadaşlar kura çılgınlığı var. Şu an bana geldi mi bilmiyorum. Yani evet gelmiş. Bu biletleri arkadaşlar şey yapmayın. Ee, evet beleş biletimiz var bir tane. Bir tane de etkinlikten. Bunları harcamayın çünkü ilerleyen haftalarda burada gelecek. Yok efendim işte on beşinci seviyeye ulaş. Başka tarz görevler de verebilir. Bu sezon belki yirmi beş, hani değişiyor arkadaşlar. Oyunda hiç ummadık görevler verebiliyor. O yüzden bence, e, kura çılgınlığı biletlerinizi saklayın. Şu an için harcamayın. Görev gelince atıyorum yani çok çok büyük bir ihtimal yüzde doksan dokuz, e, on beşinci seviyeler ama gene de belli olmaz. Hani belki onuncu seviyeye ulaştı diye bir görev verebilir.
Onları e, saklamanızda fayda var. Başka da anlatacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Takımımız bu şekilde. Yani inşallah bu sezon hani ligi alırız. Ligi zaten almamız lazım. Ligi ilk üçte bitirmemiz lazım federasyon için. Federasyonda da çarpı üç bonusumuz için yapmak zorundayız yani ilk üçte. Ama umarım bu sezon yani Süper Lig'e düşeceğim çok büyük bir ihtimal Şampiyonlar Ligi'nden. Çünkü adam artık beni yıldırdı. Yani adam her kulvarda yeniyor beni. En azından biz Süper Lig'i alalım. Süper Kupa maçında da belki hani Şampiyonlar Ligi şampiyonu yenebiliriz. En azından e, Süper Lig'i alalım da kupasız kapatmayalım sezonu. Sizleri üç bir dört bir bir ile bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.